Bir tane bu tarafta misafirimizi tanıdık.
Ama çok yüksek değil mi?
Ortaya karı yirmi altı metre. kırk dakikalık, yarım saat kırk dakikalık bir çıkış süresi vardır.
Hmm, ama şimdi yetişmeyecek.
Çıkarsınız. Şu an Afyon'un tarihi sokaklarında.
По kalesi, değil mi?
Evet, bu evlerin her birinde de içinde yaşanılıyor. Burası mesela bir dönem otel olarak kullanıldı. Kapının üzerinde yapım tabelaları vardır. Caminin karşısındaydı.
Это от мечети, наоборот, надо идти. А, это вот Лейла, где под... Gümüş mü?
Ölen yok.
Ha, öyle yok.
Ölen yok çok şükür.
Çok şükür, evet. Успели выжить, но...
Sonrası İngiliz, Rus, Ukrayna.
Misafirlerimiz genelde Moskova, e, Kazakistan, Tataris, Tatar, e, Ukrayna, e, çeşitli ülkelerden ama biz Antalya bölgesinden geliyoruz. Şu anda ortalama yüz kişiyiz. E, bu Afyon için üçüncü turumuz. Misafirlerimiz çok memnun, çok seviyorlar. E, güzergah olarak şöyle, önce Frigya Vadisi'nden başladık. E, Ayazini köyünü gezdik. Orada çok güzel karşılandık. E, oranın halkı e, ikramlarda bulundu. E, daha sonra Frigya Vadisi'ne gittik. Aslantaş, Yılantaş buraları gördük. E, akabinde city tur yapmak için Afyon merkeze geldik. E, daha önce de gelmiştik. Bizimle gelen misafirlerimiz, ikinci kez, üçüncü kez gelen misafirlerimiz var. Herkes çok memnun, herkes çok mutlu.
Nasıl, tarihi konakları sevdiler mi?
E, çok beğendiler. E, tekrar gelmek istediklerini söylediler.
Aa, biz Rusya'dan geldik ama Antalya'da beş sene yaşıyoruz. Aa, çok beğendik. Önce de geldik ama turla daha güzel. Otel de beğendi, termal. Aa, şimdi insanlar evde oturuyorlar, bizi kıskanıyorlar. Instagram'da paylaşıyoruz ya. Şöyle onlar da istiyorlar gelmeye. İşte biz reklam gibi <laughs> yapıyoruz. Şöyle çok beğendiler.
Ben de Afyon'u çok beğendim. Burada çok güzel e, şey. Bence ben de burada yaşamak isterim.
A- Konaklar güzel mi?
Evet, çok güzel.
Ne oldu? Kaleye mi çıktılar bazı?
Ben anlayamadım.
Gitti gitti.